Fahri Irmak ve Hayri Candağ'ın sunduğu Haşere Kontrol başlıyor.
İşkilli büzük dingilder. Dokuzuncu bölümümüz başlıyor.
Hayri nasılsın abi? Bak bunu hiç konuşmadan direkt sohbete giriyoruz da. Haftan nasıl geçti? Neler yaptın?
Ya haftam şöyle, bu yağmur belasından ötürü çok boş geçti ama yine de güzel şeyler çıkarmaya çalıştım. Yani sıçtım <laughs> falan diyeyim öyle, yani güzel şeyler.
Ben onu unuttum işte.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
Şu an hala bağırsam. Ya şey aldım, Çingeneler kitabı aldım, işte onu okumaya başladım. Hayat güzel gidiyor benim için. Ama çok fazla okuduktan sonra da böyle hani taşak geçecek bir muhabbet arıyorsun ya.
Evet.
Hani bizim podcast'imizin amacı da o. Yani neyin ne olduğunu biliyoruz.
Evet.
Doğru değil mi?
Aynen.
Yani günlük hayatta da işte derse çalışmaktan ya da işte arkadaşlarla çok ciddi muhabbetler etmekten de sıkıldık.
Hmm.
Artık dedik ki böyle biraz hani dalgaya vurarak hani hem kendi fikirlerimizi anlatalım hem de işte
Ya aslında tam olarak kendi fikirlerimiz de değil de.
ya arkadaşlarımız işte bizim aynen bizim mizah dünyamıza sokalım tarzında ilerlemek istiyoruz.
Yani onu komik bir şekilde hani aynen.
Böyle. Senin nasıldı peki abi?
Benim haftam nasıl geçti? Abi bir tık hayatımı düzene sokmaya falan çalıştım.
Nasıl düzene sokmaya çalıştın?
Yani şöyle en azından
Ray hattı mı döşedin yani <laughs> hayatını?
en azından bir uyku düzeni. Bir de falan yatıyorum. Yani benim bu erkenim zaten.
Evet.
İşte sabah uyanıyorum. Uyandığımda ilk ilk iş hiç telefona bakmadan böyle kitap okumaya falan çalıştım. İşte bir saat falan bir kitap.
Yemedi değil mi? Yedi mi?
Yo yedi bu arada ha.
Yiyor mu lan öyle?
Bak ben yazın da evde de yapıyordum bunu. doksan gün boyunca yani aralıksız yaptım her gün. Kalkıyordum hiç telefonla falan uğraşmadan direkt kitap okumaya falan başlıyordum. Daha enerjik geçiyor günlerim bilmiyorum. Ya ben de öyle işe yaradı.
Yani belki de olabilir. Bilmiyorum, hiç denemedim yani sabahın köründe kalkıp kitap okumayı ama ben genelde akşama doğru okuyorum.
Akşam biraz bayıyor ya beni. Yani
Ben de baymıyor işte, ben de tam tersi.
sabah benim aklıma daha iyi giriyor okuduklarım falan.
Neyse, bugünkü soruyu ben sorayım. Böyle bir değişiklik yapalım.
Tamam abi sor.
Robert Cornish diye bir adam var, tamam mı? İşte bu Robert Cornish iki tane ölü köpeği canlandırıyor.
Tamam. Okey.
İşte böyle hani kan akışını sağlıyor vesaire vesaire.
Hmm.
Şimdi bu Robert Cornish'in deneyini alalım, tamam mı?
Hmm.
Günümüz dünyasında seni ve beni dondurdular. İşte şimdi oluyor.
Bu ne zaman oluyor bu arada? Hayır hayır. Robert Cornish ne zaman yapıyor bu işi?
Ya kanka valla geçmiş yıllarda oluyor da hani tam olarak ne zaman? bin dokuz yüz otuz beş yılında falan galiba.
Hmm. Okey abi.
Yok pardon, bin dokuz yüz on beşte Life Returns diye bir film yayınlanıyor. İşte burada da Robert Cornish'in hayatı canlandırılıyor. Muhtemelen çok daha öncesi.
bin dokuz yüz on beşte film yayınlanıyor.
Aynen.
Okey abi.
Neyse bu Robert Cornish'in işte hani senin vücudundaki tüm kanı çekelim.
Tamam.
Senin vücudundaki tüm kanı çektikten sonra seni dondurucuya atalım.
Tamam.
Sen orada belli bir süre bekle. Ama hani ne zaman olduğunu sana belirtmiyorlar.
Hmm.
Birincisi bunu kabul eder miydin?
Ederim galiba.
Yani bundan beş yüz yıl sonra ya da bin yıl sonra da uyanabilirsin.
Ya şöyle söyleyeyim. Bunu yapmak için şu an hayatımın berbat ötesi olması gerekiyor.
<laughs> Hayatın berbat ötesi mi?
Değil.
<laughs> Ama niye yapıyorsun?
Yani yani şöyle mesela şimdiki arkadaşlıklarımı bırakıp donup beş yüz yıl sonra tanımadığım insan belki insan değil başka bir formdaki canlılarla yaşamak istemiyorum yani. Ee, şöyle bir düşündüğüm zaman bu fırsat elime bir kere geçiyor, anladın mı?
Evet.
Ve kesin kabul ederim bunu, bunu ya.
Ama kanka hani şunu da düşün. Uyandığında tüm aileni, hiçbir aileni bulamayacaksın belki.
Belki mi yani? <laughs> beş yüz yıl sonra ve belki mi diyorsun?
L- Lan belki onlar da kabul edecek. Pezevenk nereden biliyorsun?
He, herkesi mi yapıyorlar böyle?
Yani yani belki o yıl hani yani o yıl olmaz da muhtemelen. Belki on yıl sonra falan insanlar ölümsüzlüğü bulacak. Sen orada beş yüz sene piç uğruna yatacaksın böyle. Mal gibi yatacaksın amına koyayım. Neyse devamına gelelim. İşte seni ve beni donduruyorlar.
Tamam, tamam,
Biz e, bin sene sonra uyanıyoruz abi.
tamam.
Tamam mı? Ve bin sene sonra bakıyoruz ki e, biz böyle hani çok özel insanlarız sonuçta. Hani beş yüz yıl önce yaşamış, büyümüş işte e, <laughs> doğru bin yıl önce işte yani o zamanı geçirmiş falan.
Bin yıl önce.
Ne yapalım ne yapalım diyorlar işte bunlara çok farklı bir deneyim tattıralım.
<laughs> Götten girelim.
<laughs> Yok. <laughs> Ya o da olur da yani ilk baş yani ilk başta onu yapacaklar zaten.
Ama farklı bir şey olması lazım. <laughs>
<laughs> Ama ondan sonra şöyle bir teklif sunacaklar bilim adamları. Biz ışıktan yani ışıkla aynı hızda muha- muhabbet eden <laughs>
Ya koşarak mı muhabbeti?
ışıkla aynı hızda hareket eden bir uzay mekiği yaptık.
<laughs> Tamam.
Ve bu uzay mekiği hiç parçalanmıyor. İşte kara deliğe giriyor, şey yapıyor falan.
Hmm, her şeye dayanıklı bir şey.
Her boka dayanıklı bir dalga, tamam mı?
Tamam. Tamam abi.
Ve diyorlar ki siz nereye gitmek isterseniz gidin.
Hmm.
Yani benim de kafamda şöyle bir bilgi canlanıyor. Ya aynen.
Biz mi kontrol ediyoruz o uzay aracını? Ehliyet var, her şey var.
Her şey var.
<laughs> Tamam.
<laughs> Yani ehliyet kullanması, yani ileri gitmesi, joystick falan. Zaten tüm uzay mekikleri joystick.
Çok basit bir dalga.
Ya FIFA oynar gibi oynarız.
<laughs> Aynen yani. Öyle bir basacaksın gaza, debriyaja gidecek. Hani sen ikinci vitese at, ben debriyaja basarken falan. Neyse. Benim de aklıma şöyle bir fikir geliyor. Ya Fahri diyorum. Ee, zaten şey abi. Hani zaten dünyaya bir kere geleceğiz. Biz bu evrenin en ucuna gidelim. Tamam mı?
<laughs> Okey.
İşte sonra gidiyoruz, bilim adamlarıyla konuşuyoruz işte. Böyle bir pazarlık yapıyoruz. Ya işte siz bize hani sınırsız bir ömür verin. Hani onu bir ayarlayın, bir hücrelerimizi bir halledin diyoruz, tamam mı?
Tamam.
İşte bu sınırsız ömürle evrenin en ucuna gidiyoruz.
<laughs> Tamam.
Şu an evrenin en ucu takribi on dört milyar ışık yılı. Benle bu <laughs> yolculuğu kabul eder miydin kanka? Yani evet.
Sadece ikimiz varız. Ya uzay mekiğinde her şey var falan.
Evet. Ya her şey yok. Yani yanına alabileceğin kısıtlı şeyler var.
Ama yani sınırsız yetecek. Çünkü ömrümüz de sınırsız ya.
Evet.
Değil mi?
Yani yemek almasan bile sınırsız aç kalabilirsin ama hani bence sınırsız paket sigara alınmalı yanımıza.
Doğru. Bir de şey böyle hani Jack falan. Viskimiz falan aynı.
Jack Daniels aynen. <laughs> bir milyar yaşında falan açar içeriz onu. Zaten zehirlenmiyoruz, ölümsüzüz amına.
Ya bak bin yaşında falanız ama hala kültürsüzüz, anladın mı? <laughs> Yani uzay mekiğine binip viski falan almayı düşünüyoruz.
Kanka şunu düşünsene. Ulan buradan evrenin ucuna gidiyorsun ve ışık hızında gidiyorsun. Git gel zaten yirmi sekiz milyar yıl sürüyor. yirmi sekiz milyar ışık yılı sürüyor.
<laughs> Ama bu sırada evren daha da genişliyor.
Daha da genişliyor. İşte o bir yani yirmi sekizden kırk elliye çıkacak.
Bu arada evren ışıktan daha mı hızlı genişliyor? Işık hızından.
Şu an için evet. Şu an için evet.
Daha hızlı.
Evet.
O zaman biz asla ucuna yetişemeyeceğiz. Işık hızıyla gidiyorsak.
<laughs> Evet ya. Oğlum nitro mitro koyarız işte. Hani Tüpraş bilmem ne. Hani destekçimiz olur.
Ee, kabul ederim ama bir şartla.
Ne?
Uzay mekiğinin teybi var mı abi? C D çalar.
Of.
Ya da Bluetooth'tan falan açabileceğimiz.
Lan var ya, kesin sevda yüklü kervanlar açardım. Tek şarkım o olurdu. Sevda yüklü kervanlarla giderdik böyle. Rın dırırırırırın.
<laughs> Bak o zaman kabul.
Bir soru daha soracağım. Yanına istediğin bir kadını ya da erkeği daha alabiliyorsun.
Hmm.
Ama bu senin yolculuk süreni iki kat uzatıyor. Kabul eder miydin?
Ya <laughs> ha otuz milyar ışık yılıymış o yolculuk.
He.
Ha elli ışık milyar yılı. <laughs> Anladın mı?
Oğlum sen manyak mısın lan?
Ne fark ediyor?
Nasıl ne fark ediyor? Arada yirmi milyar yıl var Fahri.
<laughs> Kanka ben o otuz milyar gittiysem zaten yirmiye giderim, anladın mı?
yirmi milyar yıl. Ya siktir git ya. <laughs> Lan böyle bir şey söylenmez.
Peki yüzde kaç uzuyor?
Yüzde yüz uzuyor işte.
<laughs> Ona zam falan yok değil mi? <laughs> Ya tut tamam.
Yok. Yok. Yok, ona enflasyon yok. Ya bi- bak biz orada podcast yapsak mesela on beş milyar yıllık podcast şeyimiz var.
Ba-
Bir geliyoruz hepsini tak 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 yüklüyoruz böyle. on beş milyar bölüm.
Of.
A- algoritmanın var ya anası sikilir yani, öyle bir şey.
Kabul eder miydim? Şimdi seçeceğim kişinin bendeki değerine bakmak gerekiyor.
Ya kanka istediğini seçebiliyorsun. Yani istersen bir OnlyFans yıldızı seç.
Hmm, tamam.
Tamam mı? Yani istersen kardeşini seç.
Ya kardeşimi seçmem. Anladın mı? Şimdi şöyle baktığın zaman e demedin mi pezevenk ha, onlar da uyuduysa diye.
Gerçi ama bin yıl geçmiş. Muhtemelen kardeşin ölmüştür. E ya onlar da uyuduysa dedim.
O zaman OnlyFans hesabı da yani şimdiki hesap sahipleri de ölmüş. Yeni sahipleri gelmiş.
Sen sen yenisini arayacaksın Google'dan işte. Google kalırsa o da.
He şöyle bir yıllık falan bir search şey zamanımız var yani.
Aynen.
Arama, seçme, kategoriye bakma.
Aynen.
Kabul ederim kanka ya. Yani yani sürekli seninle yüz yüze bakmaktan sıkılırım anladın mı?
Ulan salak, üçüncü kişiyle de yüz yüze bakmaktan sıkılacaksın.
Ya
Kanka az buz bir süre değil bak. Biz seninle bir hafta aynı a- a- aynı odada kalsak muhtemelen dışarı çıkalım, başka insanlarla tanışalım diyeceğiz.
evet.
elli milyar ışık <laughs> yılından bahsediyoruz.
Ama ben kabul ederim. Ben giderim yani. Yanıma da kimseyi almam muhtemelen. Çünkü şöyle baktığım zaman hani bizim bu muhabbeti başka kim devam ettirebilir? Hani bizi sıkmayacak. Anladın mı? Bizim muhabbetin ağzına sıçmayacak birisi. Belki Ertuğ'u alabilirim. Hani konuk olan vardı ya onu alabilirim.
Evet, konuğumuz.
Onun dışında da kimseyi almam galiba. Hani bir kadını falan almam bu arada ya.
Kanka sarmaz gibi ya.
Sanmıyorum.
Yani hani ilk başta güzel olabilir de hani belki şişme bebek, ne bileyim. Şeyden ölüyoruz ama değil mi? Hani ölümsüzüz ama yani ölümsüzüz ama AIDS'ten ölüyoruz falan.
Ha, ne de olsa şişme bebek canlı bir şey değil. Onu alabiliyoruz zaten.
<laughs>
Yok almam. İkimiz devam edelim derim ben.
Peki bir soru daha soracağım.
Ama L E D ekranımız falan da olsun da bu arada o FIFA, FIFA, N B A falan da atalım.
yirmi milyar yıl boyunca ama değil mi?
<laughs>
Master olmuşuz. Lan geri dönüyoruz, kimse kullanmıyor onu, oynamıyor.
yirmi milyar yıl geçmiş biz hala F C yirmi dört oynuyoruz.
<laughs>
<laughs> Ama üç bin yirmi dört çıkmış biz iki bin yirmi dördünü oynuyoruz.
Lan oğlum şöyle bir şey de var. Şimdi biz ışık hızında gidiyoruz ya.
Evet.
İşte ışık hızında gittiğimiz her bir yıl dünyada üç yıla eşit. Biz yirmi sekiz milyar yıl gidersek
Oy harbiden bak.
<laughs> seksen dört milyar yıl geçecek dünyada.
Dünya kalır mı o zamana?
Kalmaz herhalde amına koyayım.
Yani çürür kurur lan yani.
Çünkü hani yok lan, belli bir süre sonra Andromeda giriyor zaten.
Ha.
Kerkiniyor dünyaya.
<laughs> İş atıyor dünya.
<laughs> Değil mi? Dünya sende var ya amına koyayım.
<laughs> Sende de var ya az şey yok ha. Kasam sağlam falan diye.
Samanyolu'nun G noktası dünyaymış değil mi? Hani Andromeda dünyaya girdikten sonra Samanyolu patlıyor.
Sen kabul eder misin böyle bir şeyi?
Etmem kanka.
Hiç çıkmazsın bile o yolculuğa.
Direkt etmem. Çünkü niye etmem?
Yoksa sen şeyden mi yoksun? Direkt hani uyutulmakta mı yoksun sen?
Ya ben biraz eski kafalı düşünüyorum. Yani beni uyutup da bin yıl sonra hani bir deney için kullanmalarını kabul etmezdim ya. Hani o süreyi de bilmiyoruz. Canlanıp canlanamayacağımızı da bilmiyoruz. Belki bok yoluna gidiyoruz.
Ama şöyle ölsek bile hiçbir şey hissetmeden acısız bir şekilde öleceğiz ya.
Nereden biliyorsun oğlum?
Hani uyandırılmadığın zaman sonuçta yani bir daha uyanmazsan artık ölüsündür. Kanın çekilmiş, her şeyin bitmiş yani. Uyandırılmazsan ölüyorsun.
E ama insan yine de hani bu dünyayı yaşamak istemez mi ya?
Ya isterim de şimdi bin yıl sonraki dünyayı da çok merak ettiğim için onu da geri çeviremem. Yani çünkü bu şans bir daha eline geçmez. Bazı fırsatlar vardır.
<laughs> Uyuyamıyor geceleri.
Onu değerlendirmen gerekir.
<laughs> Orada bir deli var.
Sen bu işe niye okey değilsin? Yani sevdiklerini görememekten mi korkuyorsun?
Ya evet abi biraz onun korkusu var. Yani çünkü hani şu anda yaşadığımız dünya pek iyi bir dünya değil.
Evet.
İşte dalga dümen muhabbetleri çok dönüyor. Yani işte insanlar birbirine sürekli bir madik atma peşinde.
<laughs> Sancağı da sen tutuyorsun.
Sence ya ben tutuyorum zaten. Yani o yüzden çok iyi analiz edebiliyorum.
<laughs> Şimdi sen uyutulmayı falan kabul etmedin.
Evet.
<clears throat> Peki sana şöyle bir seçenek sunacaklar. on yıl sonrasına bakıp dönme ihtimalin var. Ya bakıyorsun, müdahale edemiyorsun. Kendini görüyorsun, hayatının nasıl bir yaşamın olduğunu görüyorsun.
Hı hı.
O anki durumunu, her şeyini görüyorsun ama müdahale edemiyorsun. Sadece izliyorsun. Film izler gibi.
Evet. Hı hı.
Bunu kabul eder misin?
Kanka bak bu çok zor bir soru. Hani çünkü yani on yıl sonra ne olacağı da belli değil amına koyayım hani.
Ben kabul etmem. Hani bana soracak olursan. Çünkü sonu belli olan bir şeyi yaşamayı pek sevmiyorum. Anladın mı? Ya da mesela bir film izlemişimdir. Hala hatırlıyorumdur o filmi. İkinci defa izlemezsin. Biliyorsun ne de olsa sonucunda ne olacağını.
Oğlum senin hatırladığın bir film yok. Sen saniyelik her boku unutuyorsun.
Ya ben platformu bile unuttum biliyor musun bir ara ya? Ya bak platform abi. Yani tek bir binada geçen bir olay, anladın mı?
Kayıp balık o o kayıp balık Nemo'daki mavi balık sensin amına koyayım.
Evet. Sen kabul etmiyor musun?
Ya ben kabul edip böyle değiştirmeye çalışırım. Yani ya işte yani biliyorum hani zamanı değiştiremezsin ama değiştirmeye çalışırdım.
Ha değiştiremiyorsun işte, anladın mı? Demek istediğim bu. Şimdi şu sıkıntı şu. Hani diyelim ki sen on yıl sonrasına baktın. Mesela kötü bir hayatın var. Ee, sen diyorsun ki ben bir şeylere çabalayayım da hayatım iyi olsun bari.
Ya da çabalamayayım deyip o kötü hayata dönüyorsun.
Hı.
Ama sıkıntı şu. Aslında o on yıl sonra gidip baktığın sen var ya, o da senin gençliğindeyken on yıl sonrasına gidip bakmış ve o da hayatımı güzel geçireyim demiş ama sonunda yine kötü olmuş. Yani sen dönüp hayatını güzel yaşamaya adayıp işte kariyer yapayım, sefil hayat çekmeyeyim on yıl sonraki gibi diye çabalayınca aslında yine de ucu bir yerde o sefil hayatla kesişiyor.
Tam tersini yapsan da yine kesişiyor.
Evet.
Yani çünkü <clears throat> bu şeye dönüşüyordu galiba. Yani bu senin dediğin olay yazgı paradoksuna dönüşüyor.
Gibi. Hani şey gibi Tanrı'nın bizim cehenneme veya cennete gideceğimizi bildiği halde yaratıp cennet veya cehennemle ödüllendirmesi. Anladın mı?
Ya ona da çok şey e, bir, bir yaklaşım söylüyorlardı kanka. Tanrı bir mercek yoluyla bakıyor ve onun hani zaman ve mekan kavramı olmadığı için bir kağıda bakıyormuş gibi bakıyor her şeye. Yani tüm zaman, mekan, dünya, e- e- evreni alt alta düşün. İşte o kitaba bakıyormuş gibi düşünüyor diyor.
Hı hı. Ya Yani bizim bu tabii zaman algımız zaman algısı yok orada.
Evet.
Ya bir tık yanlış bir düşünce ama. Peki diyelim ki kabul ettin. on yıl sonrasına baktın. Sefil haldesin. Evsizsin. Sokaklarda yaşıyorsun. Milletin artıklarını falan yiyorsun diyelim. Şimdiki hayatında ne değiştirirdin? Sonu ama kesin öyle olacaksın on yıl sonra.
Kesin ama değil mi?
Kesin. Atıyorum. Diyorsun ki ben on yıl sonra bu hayat yaşamak istemiyorum deyip binadan kendini atıyorsun ama ölmüyorsun. Anladın mı?
İşte ölmedikten sonra da onu yapıyorsun.
Aynen. Hayatında neyi değiştirirdin? Kimi çıkarırdın, kimi eklerdin?
Ya kanka galiba çok sansasyonel olaylar yapardım ya. İşte hani yani gidip bir yeri de patlatabilirsin, anladın mı? Çünkü hani bunu biliyorsun. Yani en sonunda yani on yıl sonra yaşıyorsun ve hani dışarıda olduğumuzu mu varsayıyoruz?
Dışarıdayız evet.
Yani istediğin suçu işlerdin herhalde. Çünkü hani neyin ne olacağını biliyorsun.
Yani suç işlemek sana çok mu cazip geliyor?
Çok cazip gelmiyor. Ya ama hani yapmak istediğim şeyleri kısıtlayınca dünyada. Yani mesela para bizim için bir kısıt baktığında.
Tamam diyelim ki şimdi baktın geldin ve şu an bir şey değiştirmen gerekiyor. İlk ne yaparsın şu an?
Şu an mı?
Şu an ilk ne yaparsın?
Kanka felsefede köpeksiler diye bir şey var, tamam mı?
Tamam.
İşte bu Diyojen falan burada.
Hmm.
Yani bunlar tüm hayatı siktir etmiş. İşte hani sadece e, kendi felsefesiyle uğraşan, işte amaçları bugünü geçirmek olan bir hayat yaşardım.
Gelir kaynakları?
İşte gelir kaynakları genelde şey kanka, hani bir tas su, bir lokma ekmeğim olsun yeterli bana diyerek geçinen bir tip.
Sence böyle bir ömür yaşamaya değer mi?
Değmez.
Ya onu yaparım diyorsun.
Ya ama hani o, yani onların kafaları ayrı ama. Yani onların kafalarına erişmeye çalışırdım en azından. Yani kendi dış görünüşümü değiştiremiyorsam ve kendi statümü değiştiremiyorsam hiçbir şekilde o zaman kendi kendi akıl dünyamı değiştirmeye çalışırdım ki hani bir bok olabileyim.
Hmm.
Yani evet, yani tüm a- aslına baktığında tüm insanların amacı bu.
En azından kendimce bir şey olayım.
Yani yaşlandıklarında e, kendilerine ait bir e, fidan çiftliği kurmak ya da işte kendilerine bir hayrat yapmak Y- ya da ne bileyim hani çocuklara güzel çikolatalar almak ya da kendi çocuklarını beslemek.
Hmm.
Çocuk yapmalarının yani i- insanların belli bir yaştan sonra çocuk yapmalarının amacı bile kendilerine ait bir şeyi dünyada bırakmak.
Ben de şöyle düşünüyorum. İnsanların çocuk yapmasındaki en büyük sebep, hani ilk başta bunu düşünmüyorlar ama diyelim ki bir çift var ve çocuk yapmak istemiyor. Adam işte kırk yaşına geliyor veya otuz beş yaşına geliyor. Evlat sahibi değil.
Evet.
Diyor ki mesela bir çocuk yapayım en azından ileride bana bakabilir. Ben böyle düşünüyorum ya en azından.
Ya işte o da olabilir. Yani yani en sonunda yine şuna çıkıyor. Kendini var etmeye çalışıyorlar.
Evet.
Yani kendine bakması da aslında kendini ya- yani kendini yaşatmaya çalışması. Ya da işte bir eser bırakması da kendini yaşatmaya çalışması. Yani kendim kendim olabildiğince dünyaya bir iz bırakalım düşüncesiyle yaşıyoruz bu hayatta. E ben de bir köpeksi olarak ya da işte Diyojen olarak işte gidip herkesle istediğim şekilde taşak geçebilmeyi ya da işte hani kendi kendi hayatımın o tırnak içinde boktanlığına aldırmayıp diğer şeyleri konuşabilmeyi.
Hmm. Hmm.
Yani hani kendi hayatım çok boktan olsa bile bir arkadaş çevresi edinebilmeyi isterdim. Çünkü hani bir ilişkin olmasa da yani insanlar yaşar bir ilişkisi olmasa bile. Ya ama çevresinde kimse olmazsa, bir köpek bile olmazsa yaşayamaz.
Evet.
Tek başına yaşayamazsın kanka. Yani o yüzden hani benim o yani o uzay mekiğinde gitmememin sebebi bu. Çünkü hani seninle belli bir süreden sonra konuşmaya devam edebilirim ama be- belli bir süre sonra her şey sıkacak.
Her şeyi sıkar.
Her şey yani o içtiğin sigara, Jack Daniels, yani o Jack Daniels'ı almamızın sebebi bile kendimize keyif verip kendimizi var edebilmek.
Peki sana güzel bir soru soracağım.
Sor.
Egoist misin?
Evet.
Ne seviyede bir egoistliğin var?
Yani şöyle şimdi karşımdaki bir insan gelip benimle taşak geçerse yani ya ama bunu arkadaşça yaparsa benim için sıkıntı yok. Yani ben de kendimi ona indirgeyebilirim.
Hmm.
Ama gidip de hani yani benle böyle ağır taşak geçmeye başlarsa işte ben de onu bir şekilde yok etmeye çalışırım. Çünkü hani kendi benliğimi yok etmeye çalışınca bir müdahale gösteriyorum daha doğrusu. Yani o sinir haliyle bir, bir ego patlaması oluyor bende. Sen kimsin ki benimle konuşabiliyorsun diyorum.
Hmm.
Yani senin benimle konuşabilme sebebin de aslında benim diyorum.
He, karşındakini aşağılama kompleksine giriyorsun artık yani.
Evet. Sen?
Ben de egoistim. Alçak gönüllü olduğum çok konu var. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. İki sene öncesine kadar bu kadar değildim. Hatta bir sene öncesine kadar diyeyim. Bu kadar değildim. Ya sonra baktım ki hani alçak gönüllülük de bir yere kadar gidiyor. Ve sen hani bir söz var ya, seveni sikerler, sikeni severler.
Evet.
Hı. Ya o bana çok doğru bir söz geliyor. Bu arada benim hayatımda duyduğum en doğru söz o olabilir.
Bence tamamen de öyle yani.
Evet evet yani her konuda böyle kanka.
Bu her şeyde böyle bu arada, ciddi söylüyorum.
Yani şöyle söyleyeyim. Kimse seni durduk yere sevmez.
Evet.
Annen bile sevmez biliyor musun?
Evet.
Ya diyelim ki mesela gelmişsin otuz beş kırk yaşına, bir işin yok, gücün yok, evlenmemişsin. Ailenle yaşıyorsun hala. Severler mi seni sence? Ben seveceklerini düşünmüyorum.
Ya işte şuna dönüşüyor.
Bu biraz cinsiyetle ilgili bu arada.
Yani bir yerden sonra bağlılığa dönüşüyor. Ya ama ha- hani dediğin gibi sevgi olmuyor, bağlılık olmuş oluyor.
Evet.
Yani mesela yani o dediğine çok katılıyorum şu noktada. Yani senin sevilebilmen için kendini ulaşılmaz bir noktaya itmen gerekiyor.
Hı hı.
Yani aslında hani hayatın yegane temeli de bu. Yani insanların ilgisini çekebilmek için kendini ulaşılmaz bir noktaya itmen lazım.
Aslında sıradan olmaman gerekiyor.
Yani mesela senin bir arkadaşlık ilişkin olsun diyelim. İşte bu bu erkek ya da kız fark etmez ya da sevgilin olması da fark etmez.
Hı hı.
İşte herkesle konuşmaya çalışıyor.
Yani bu benim dediğim şey sıradan olman gerekiyor demiştim ya.
Hı hı.
Aslında hani işsiz, e, hiçbir şey yapmayan, sadece kendi zevklerine yönelmiş, işi olmayan, gücü olmayan ailesiyle yaşayan bir profil düşün. Sence bu sıradan bir insan mıdır? Bence şu an dünyanın e, standart insan modeli çalışan, eve ekmek getirip başkalarına faydası olan insandır. Standart insan.
Ben galiba o standart tanımına uymaya çalışmıyorum.
Evet.
Hani ya çünkü standartize olduktan sonra yani her şeyin normalleşiyor kanka. Çünkü hani işte yüzde yani dünyanın yüzde doksanı diyelim ki Samsung kullanıyor.
Hı
Yani bir insan farklılaşmak için bu işte Simmel'in moda felsefesinde geçiyor. İşte bir insan farklılaşmak için e, kendinden farklı bir şey istiyor. İşte farklı bir kıyafet ya da farklı bir telefon ya da işte hani daha iyi, daha özel olabilmek için kendi kişiselleştirmelerini yapıyor.
hı. Hı.
Yani aslında tüm modaya yön veren o yüzde doksan değil, yüzde onluk kesim. O yüzde onluk kesim modaya yön veriyor, yüzde doksan da onu uyguluyor.
Aslına bakarsan bu bilinçaltında olan bir şey bence. Niye diyeceksin?
Sürü psikolojisi.
Ee, diyelim ki lisedeki yıllarını hatırla. Herkes forma giyiyor. Herkes aynı tip giyiniyor. Ama sen o formayı giymek istemiyorsun.
Ya da o formaya bir değişiklik yapıyorsun.
Serbest bir kıyafetle gelmek istiyorsun. Veya atıyorum o formanın üzerine bir kazak giyiyorsun.
Evet. Ya da bir arma takıyorsun.
Aynen yani herkes gibi olmak istemiyorsun.
Aslında bilinçaltında bu yatıyor.
Ya ama yine yine de en sonunda herkes gibi oluyoruz. Yani şu anda bizim hayatımıza bak.
Evet.
Yani yaptığımız yani öyle hani aman aman bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Ya tek farklılık belki bu çektiğimiz podcast. Ya benim şöyle söyleyeyim, tanıdığım kimse yapmıyor mesela.
Ama hani ya şunu da düşün.
Ya bir, ki, bir iki kişi falan yapıyor.
Bu podcast'i çeken bile çok insan var. Yani o da aslında bir normalleşme. Yani hani
Ama senin dediğin gibi yüzde onluk kısımda olabiliriz o konuda şu an.
yani şu ha, hatta şu an baktığımda bile bir bir egoistlik belirtisi gösteriyoruz.
Evet.
Yani kendimizi o farklı grubun içinde bulup kendimizi yüceltmeye çalışıyoruz aslında.
Ya temelde bu yatıyor olabilir. Evet, yani bizim ilk başlama amacımız neydi? İşte bir sohbet muhabbet edelim. Bunu da koyalım Spotify'a, Apple Podcast'te dinlesinler.
Evet. Ve hani şu şu gerekçeyle de bakmadık olaya. Yani hepsinin komik olması yani olarak bakmadık.
Bak, kanka durmadan espri yapamazsın zaten. Anladın mı? Yani durmadan komik olamazsın. Her bölüm herkesi güldüremezsin.
Evet.
Ya bu imkansızdır.
İmkansızdır.
Yani dinleyen birkaç arkadaş mesela diyor ki bana komik gelmedi. Bu benim için çok normal bir şey ve bu benim için iyi bir yorum, anladın mı?
Evet.
Mesela benim bir arkadaşım var sınıfta. Ee, ona dedim ki işte podcast'i dinle belki beğenirsin falan. Dinledi. Dedi ki beğenmedim, yarısında kapattım.
Ya onun da ya demek ki onun da esprisi çok dalga dümen muhabbetmiş.
Benim hiç kalbim kırılmadı biliyor musun?
Ne yapalım <laughs> kardeşim yani.
Yani uymayabilir.
Sarmıyorsa sarmıyor.
Yani bu bölüm mesela dedik ki çok komik bir şey yapmayalım.
He.
Yani
Yani iyice Sönmez Reis'e mi dönelim? Beğenmeyenin amına koyayım mı diyelim yani. Ama demeyiz. Niye diyelim abi?
niye diyelim? Ya bu, bu arada bu dinlensin, milyon dinlensin, sponsor olsunlar, para gelsin amacıyla zaten başlamıyorsun bu işe. Çünkü podcast'te para yok abi, yok.
Yok.
Ya buradan para kazanamazsın, anladın mı?
Yani ya oğlum ben baktım istatistikleri hani yani on bin dinlenmeye beş yüz dolar falan geliyor. E şu an bizim yirmi beş bin dolarımız var. Ne var yani? Çok da bir para değil.
Ya ben bu arada ne kadar dinlenirsen dinlen Spotify sana para veriyor, vermiyor diye biliyorum.
Verdi ya.
Ha şu benim şeydeki diyorsun. Marmaris'teki yazlığı aldım şey diyorsun.
Aynen kanka.
Ya o şeydi, Spotify'ın bize bir desteğiydi. Ama biz hala kargaların arasında.
Ha değil mi? <laughs> Tadı orada işte.
<laughs> Bir de sana bir sorum daha var.
O zaman tamam.